bin dokuz yüz seksen iki yılında Anchorage, Alaska'daki Alaska Hastanesi ve Tıp Merkezi'nde fizyoterapist olarak çalışıyordum.
In nineteen eighty-two, I was a physical therapist working at Alaska Hospital and Medical Center in Anchorage, Alaska. My husband was working on Prudhoe.
otuz iki yaşındaydım, iki küçük çocuğumu büyütüyordum ve eşim Prudhoe Bay'de petrol sahası onarımında çalışıyordu.
My husband was working on Prudhoe Bay oil field. So that was why we were, husband was working on Prudhoe Bay oil field repair work.
Hayatımız rutin ve sorumluluklarla doluydu. Ancak beklenmedik bir sırt yaralanması her şeyi değiştirdi.
So that was why we were living there. Whether I needed to have a spinal fusion.
Ağrı acımasızdı ve muhafazakar tedavilere rağmen ameliyat kaçınılmaz hale geldi.
So I was really concerned that spinal fusion, loss of my career as a physical therapist.
Kariyerimle ilgili endişelerim büyüktü. Zaten daha önce bir sırt ameliyatı geçirmiştim ve bir spinal füzyonun fizyoterapist olarak çalışma yetimi sonlandırabileceğinden korkuyordum.
So I contacted people back in New York State where I church that I was attending in Anchorage, and let people know that they surgery
Bir nebze olsun rahatlama bulabilmek için arkadaşlarıma ve kilise cemaatime başvurdum.
this would just be a laminectomy continue.
Ameliyatın başarılı olması ve yalnızca basit bir laminektomi ile sınırlı kalması için dua etmelerini istedim.
So that's kind of a little bit of backstory to what happened. On the day of surgery, my husband and
Ameliyat sabahı eşim ve çocuklarım bana hastaneye kadar eşlik etti.
me, and I was
Ameliyathaneye götürülürken onlara son bir kez baktım, ardından anestezi verildi ve aniden uyandım.
that this would just be a laminectomy and look at career. So that's kind of a little bit of backstory to what happened.
Ama bedenimde değildim. Bunun yerine kendimi ameliyathanenin tavanına yakın bir yerde süzülürken buldum.
On the day of surgery, my husband and my children went to the hospital with me, and I was in the morning.
Her şeyi görebiliyordum. Doktorları, hemşireleri, monitörlerin bip seslerini.
So they were able to walk by my stretcher as I was taken and then they were sent off to a waiting room, and I was taken into while I was on my stomach in the operating table.
Odanın içinde daha önce hiç deneyimlemediğim bir aciliyet ve yoğunluk vardı. Cerrahlar küfrediyor, hemşireleri kan getirmeleri için gönderiyorlardı.
Years without glasses, was clearly seeing, and not only seeing everything patient
Gözlerim ameliyat masasına kaydı ve tam da o anda vücudumun yüzüstü pozisyondan sırtüstü çevrildiğini gördüm. Kendi bedenime baktım.
but was actually in and his eyes real definition what exactly what this and then as he rushed past and was going back toward those double doors to the operating room, I could hear I realized I was I saw it the same, I need to get in to get in nurses, sending them out to get blood.
Bu ürkütücü bir manzaraydı. Kendimi bir yansıma ya da fotoğraf aracılığıyla değil, üç boyutlu olarak görmek, tamamen ayrı bir varlık gibi hissetmek tuhaftı. İçimde garip bir şok, merak ve kopukluk hissi oluştu. Korku yoktu. Yalnızca başkalarının hayatına dışarıdan bakan bir gözlemciymişim gibi tuhaf bir farkındalık vardı. Kendi formumun tanıdıklığı ile onu dışarıdan görmenin gerçeküstü doğası çarpışıyordu.
It was urgent. There was a lot of chaos, and my attention was drawn back to the operating room.
Bu da anı hem son derece kişisel hem de tamamen yabancı hissettiriyordu.
And once he was those doors closed, my self was back waiting room, my husband and my kids.
Yüzüm solgundu, hayattan arınmıştı. bin dokuz yüz seksenlerin kıvırcık saçları tarafından çerçevelenmişti.
But suddenly I was able to really go direction seemingly I wanted to get to.
Korkunç görünüyordum diye düşündüm. Ancak gördüğüm cansız formuma dair gerçek bir endişe hissetmeden.
And this is the
Ve sonra farkına vardım. Eğer bedenimi dışarıdan görebiliyorsam ölmüş olmalıyım.
if I it was here field going by my field,
Ancak her zamankinden daha canlı hissediyordum. Kendimi tam, ağırlıksız ve yüklerden arınmış hissettim.
but I was moving, so I got to actually see myself from a perspective I would never do.
Düşüncelerim hastanede başka bir yerde bekleyen eşim ve çocuklarıma yöneldi. Onların benim iyi olduğumu bilmeleri gerekiyordu.
When we see ourselves, we see ourselves two-dimensional in pictures, or even in we never really see ourselves in three dimensions like we do other And first of all, to bring my then I was trace how
Düşünceyi oluşturduğum anda hareket etmeye başladım. Duvarlardan ve hastane koridorlarından zahmetsizce geçiyordum. Sanki yalnızca niyet hareketi belirliyordu ve sedyemin az önce izlediği yolu tekrar takip ediyordum.
Hastanede süzülürken aniden telepatik bir ses duydum. Bu adama dikkat et. Odak noktam değişti ve karşı yönde aceleyle ilerleyen takım elbiseli bir adam gördüm. Bir anda görüşüm olan kapasitesinin ötesine geçti. Yüzünün her ayrıntısını, gözlerinin tam rengini, kıyafetlerinin dokusunu mükemmel bir netlikle görebiliyordum. Sonra daha da olağanüstü bir şey oldu. Düşüncelerini duyabiliyordum. Oraya girmeliyim, hızlı olmalıyım diye düşünüyordu. Ameliyathane kapılarına doğru hızla ilerlerken. Kapının yakınında duran başka bir adam onun bu aceleci tavrını sorguluyordu. Bu adam ne yapıyor sanıyor, oraya giremez diye düşündüğünü duyuyordum. İnsanların iç seslerini bu netlikte duymak beni şaşkına çevirmişti. Sadece gerçekliği izlemiyor, aynı anda birçok perspektiften deneyimliyordum. Ve sonra aniden yukarı çekilmeye başladım. Hastane aşağıda kalırken yükseliyor, yükseliyor ve kısa sürede küçük bir uçak irtifasına ulaşıyordum. Soğuk yoktu, rüzgar yüzüme çarpmıyordu. Sadece zahmetsiz bir yükseliş vardı. Rotam değişti ve Anchorage üzerinde yatay bir hareketle ilerleyerek şehrin ötesindeki geniş su kütlesine yaklaştım. Aniden karanlık bir açıklık belirdi. Geniş ve gizemli bir tünel. Hiçbir direniş olmadan içeri çekildim. Hareket ettiğim hız akıl almazdı. Dünyasal anlayışın ötesinde bir hızla ilerliyordum. Tünelin en uzak ucunda küçük bir ışık noktası belirdi. Büyüyerek beni kendine çekti. Ve sonra bir anda kendimi daha önce hiç bilmediğim bir dünyada buldum. Görkemli bir parlaklık içindeydi ama göz kamaştırıcı değildi. Arazi kurak ve kayalıktı, Alaska'nın buzlu manzaralarına hiç benzemiyordu. Cennetin bulutlar ve altın kapılarla dolu bir yer olacağını sanıyordum. Ancak burası tamamen farklıydı. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Telepatik bir ses tekrar konuştu. Beni takip et. Başımı kaldırdım ve önümde bir yamaca tırmanan bir adamı gördüm. Saçları koyu renkteydi ve arkadan bağlanmıştı. Belinde deri bir kemerle tutturulmuş, sade, kirli beyaz bir toga giymişti. Sandaletleri baldırlarına kadar çapraz bağlanmış deri kayışlarla sabitlenmişti. Onun İsa olmadığını biliyordum ama yine de tanıdık bir his vardı. Kadim ve bilge bir varlık gibi. Hiç tereddüt etmeden onu takip ettim. Yükseldikçe manzara değişti. Kurak topraklar yemyeşil bir çayıra dönüştü.
Canlı çiçekler, ışıldayan ağaçlar ve dünyada daha önce hiç görmediğim renkler çevremi sardı. Her şey kendi içinden ışık yayıyordu. Her çimen bıçağı, her yaprak, dünyevi tasvirlerin ötesinde bir parlaklıkla titreşiyordu. İleride bir nehir akıyordu, suyu aynı eterik parıltıyla ışıldıyordu. Yaklaştıkça içimi derin bir huzur kapladı. Su sessiz bir ritimle atıyordu. Sanki çevresindeki manzara ile uyum içinde nefes alıyordu. Fiziksel bir sıcaklık değil ama içime işleyen, beni tamamen saran bir enerji yaydığını hissettim. Nehir sadece bir su kütlesi değildi. Canlıydı, bir dinginlik ve anlayış kaynağıydı. Ruhumun derinliklerine işleyen sessiz hakikatler fısıldıyordu. Karşı kıyıda figürler belirdi. Babam, erkek kardeşim, halalarım, amcalarım ve doğmadan çok önce vefat etmiş olan diğer akrabalarım. Onları görmek tarifsiz bir sevinçti ve onlara doğru gitmek için içimde yoğun bir arzu hissettim. Ancak rehberim beni durdurdu. Önce başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Nehir kıyısından aşağı inerek toprakta bir kıvrımı takip ettik ve büyük bir yapı görüş alanımıza girdi. Yapı, sedef gibi parlayan beyaz mermerden yapılmıştı. Sütunlarla ve görkemli merdivenlerle süslenmişti. Eski bir tapınağı andırıyordu. Roma veya Yunan mimarisinden esinlenilmiş gibiydi. Etrafımızda varlıklar hareket ediyordu. Bazıları merdivenlerden iniyor, bazıları devasa kapılardan içeri giriyordu. İçeri girdiğimizde mekanın ne kadar büyük olduğunu fark ettim. Duvarları sıra sıra dizilmiş kitaplar ve parşömenler kaplıyordu. İçlerinde insan hayal gücünü aşan kadar çok hikaye vardı. Hava, kelimelerle ifade edilemeyen bir enerjiyle titreşiyordu. Sanki bu metinlerdeki bilgi canlıydı. Ortam mutlak bir sessizlik içinde değildi ama neredeyse müzikal bir yankıyla sarılmıştı. Sanki görünmeyen sesler her köşeden kadim hakikatleri fısıldıyordu. Rehberim sadece bir kez daha konuştu. Burası hayat kitabının saklandığı yer. Ama burada kalmayacağız, beni takip et. Daha derine ilerledik. Bir koridor boyunca yürüyerek büyük bir oval masanın bulunduğu daha küçük bir odaya girdik. Masanın etrafında bana tanıdık gelen varlıklar oturuyordu. Beni tanıyorlardı ve ben de açıklayamayacağım bir şekilde onları tanımam gerektiğini hissediyordum. Hayatını gözden geçireceğiz, dedi içlerinden biri. Masadaki şeffaf bir yüzey aniden ışıldamaya başladı ve bir anda doğumumdan o ana kadar hayatımı izliyordum. Ancak bu sadece görsel bir deneyim değildi. Her şeyi hissedebiliyordum. Etkileşimlerimi yalnızca kendi perspektifimden değil, aynı zamanda etkilediğim insanların gözünden de deneyimliyordum. Basit bir iyiliğin nasıl dalgalar halinde yayıldığını, hayatlara nasıl dokunduğunu gördüm. Aynı şekilde öfke ya da ihmalkarlık anlarımın da aynı güce sahip olduğunu, farkında bile olmadığım acılar yaydığını hissettim. Ancak burada yargılama yoktu, yalnızca anlayış vardı. İçimde derin bir içsel farkındalık dalgası yükseldi ve eylemlerimin büyüklüğünü idrak ettim.
Sadece kendim için değil, hayatım boyunca dokunduğum her ruh için büyük bir şefkat hissettim.
How much your behavior, thoughts, actions live
Her hata, her iyilik, her düşünülmeden yapılmış hareket, varoluşun karmaşık dokusuna işlenmişti ve benim algılayabileceğimden çok daha öteye uzanan yankılar bırakmıştı.
And of course, I felt bad about somebody else waiting for
Bu farkındalık hem alçak gönüllülükle dolmamı sağladı hem de olağanüstü bir aydınlanma hissi getirdi.
But suddenly I was I was thinking,
Artık biliyordum ki her eylem, her düşünce benim daha önce asla kavrayamadığım bir düzeyde sonuçlar doğuruyordu.
and instead it was this it was lifting toward the ceiling,
Sonra bana bir seçim sunuldu. Kalmak ya da geri dönmek.
floor, moving up
Geri dönmeyi seçersem görmem gereken bazı şeyler vardı. Olabileceklerin vizyonları, potansiyel geleceklerin kısa kesitleri.
of the hospital. Up and about the plan might be
Ancak bana söylendi ki bunların hiçbiri kesin değildi. Serbest irade her şeyin nasıl gelişeceğini belirleyen temel unsurdu.
changed from the
Ardından hastanede beni bekleyen ailemi gördüm.
my daughter and I was
Kızımın duası bana bir melodi gibi ulaştı. Yükselen notalar birleşerek sevgi ve özlemle dolu bir senfoniye dönüşüyordu.
quite I don't feel any
O anda geri dönmem gerektiğini biliyordum.
I don't feel
Gözlerimi açtığımda kendimi iyileşme odasında buldum.
as it was,
Bedenim zayıftı ama ruhum sonsuza kadar değişmişti.
filled with this and this love.
Hastalığım yok olmuştu. Gerçekliğe dair algım geri dönülemez bir şekilde değişmişti.
And I had never, and I was so I stomach, thought, did I just have a baby?
Artık biliyordum ki yaşam sandığımdan çok daha karmaşık ve her şey birbirine çok daha bağlıydı. Bu hikayeyi paylaşmamın amacı sizi ikna etmek değil, düşünmeye davet etmek.
Mental capacity was completely still befuddled and underneath.
Hiç düşündünüz mü?
But the consciousness I experienced
Her düşünceniz ve her eyleminiz görünmeyen varoluş dokusunu nasıl şekillendiriyor?
and remembering
Unutmayın, sandığınızdan çok daha güçlüsünüz. Ve sevgi, sınırsız, sonsuz sevgi, evrendeki en büyük güçtür.
color, and even though he was he was so.
Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer Ö Y D deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.